Evet, aromaterapi bilimsel bir yöntemdir. Ancak aromaterapinin milattan önce iki bin beş yüz yılından bu yana Hindistan'da uygulandığını ve insanların boyun ağrılarını, omuz ağrılarını, siyatik ağrılarını giderdiğini bilmemiz gerekmektedir. Bundan daha önceki dönemlerde, teknolojinin ileri olmadığı dönemlerde e, M R çekmek için, röntgen çekmek için, tomografi çekmek için belirli cihazların olmadığı dönemlerde insanlar aromatik yağlarla kendi içindeki hastalıkları tespit ettikten sonra bunların tedavisini kullanabilirler. Aromaterapi başlı başına bir çözüm yöntemi değildir. Bunlar için mutlaka tuina, refleksoloji, shiatsu, tai gibi masaj yöntemlerinin de bir arada kullanılması gerekmektedir. Belirli bir diyet programı da uygulandığında, kişinin sporla yapacağı günlük zindeliği sağladığında otomatik olarak aromaterapinin verimli bir yöntem olduğunu sizlere söyleyebiliriz.